Başlıyor. O zaman ben başlayayım. Bir Kadın Hikayesi'nin ilk canlı yayına hoş geldiniz. Şimdiden hepinize keyifli dinleyeceğiniz bir sohbet diliyorum. Bu bizim bir ön sözümüz gibi olacak. Sevgili Ayşin Gökdoğan bize bir kadın hikayesini anlatacak. Dolayısıyla ona sorunuz olacağını da düşünüyorum. Yaklaşık 15-20 dakika gibi düşünüyoruz biz bu sohbeti. Bir 10-15 dakika sohbet kısmını kapatacağım. Sizlerden ricam Ayşin'i dikkatle dinlemeniz. Daha sonrasında sizlerin sorularını alacağım. Dolayısıyla sorularınızı belirtmeniz bizim için çok kıymetli. Hem bir kadın hikayesini tanımış olacaksınız hem de aklınızda bizimle ilgili herhangi bir soru varsa bu anlatımlardan sonra bize iletmenizi rica ediyorum. Şimdi Ayşin'i yayına alacağım. Ayşin'i yayına alıyorum, bekleniyor. Hoş geldin.
Selam Adileciğim, merhabalar.
Merhabalar canım benim, nasılsın?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Harikayım. Seninle bir kadın hikayesi için bir canlı yayın yapmak çok zevkli olacak sanırım şu anda.
Biz bunu uzunca bir süredir planlıyorduk zaten. Bu akşam böyle bir canlı yayın çok güzel olacak inşallah.
Ben de onu ümit ediyorum. Şimdi ben çok kısa yorum yapmaya kapatacağım. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ayşin'e tek bir sorum var ve Ayşin'e başlamasını rica edeceğim konuşmaya. Bir kadın hikayesi nedir Ayşin? Nasıl oluştu ve bizlere ne farkındalık dağıtacak? Senden ricam bunu bize anlatır mısın?
Tabii ki keyifle anlatacağım. Öncelikle tanımayanlar için azıcık kendimden bahsetmek istiyorum. Ben 38 yaşındayım. Network marketing sektöründeyim. Asıl okuduğum, yaptığım mücevher tasarımcılığıydı. Fakat işte evlilik, çocuk falan derken o işi bıraktım. Şimdi 11 yaşında bir kızım var ve network marketingle uğraşıyorum. Bir Amerikan şirketinde liderlik yapıyorum bu konuda. Bunun haricinde herhalde kendimden çok fazla bahsetmeme gerek yok. Beni tanıyanlar zaten tanıyorlar. Bir kadın hikayesi bizim girişimci 20 kadının bir araya gelmesiyle oluştu aslına bakarsanız. Biz bu karantina sürecinde bir online eğitim sırasında tanıştık 20 kadınla. Kendi markalarımızı, kendi girişim projelerimizi hayata geçirelim derken bambaşka bir yerlere konu. Bu kadar kadın bir araya gelince bir işe yarayalım istedik aslına bakarsanız. Güzel bir şeyler katalım, güzel bir şeyler yapalım istedik. Bir kadın hikayesi nice sessiz kalmış kadına ulaşmayı hedefleyen bir sosyal farkındalık projesi arkadaşlar. Dediğim gibi bir dernek, bir yardım kuruluşu veya vakıf değiliz henüz. Belki ileride bir gün inşallah hedeflerimiz arasında çok daha fazla insana ulaşıp çok daha fazla bu yardım çapını genişletebilme hayalimiz var tabii ki. Ama şu anda bir farkındalık projesiyiz. Gerek fotoğraflarla, gerek videolarla, gerek birbirimize sorduğumuz sorularla, hikayelerle öncelikle Instagram üzerinden, daha sonrasında Facebook'ta bir grubumuz var, Twitter'da, YouTube'da bir kanalımız var. Onların aracılığıyla kadınlara ulaşıp ses çıkartamayan kadınlara ses olmayı niyet ettik ve bu yola çıktık. Aslına bakarsanız bizim hedef kitlemiz yine biziz. Bizim gibi kadınlar. Çünkü daha çok kariyerli, bir yerlere gelmiş, bir mevki sahibi, statü sahibi olan kadınlar şiddet görseler de, bu şiddet ille fiziksel olması gerekmiyor. Toplum baskısı bile bir şiddet haline gelebiliyor zaman içinde. Bu gördükleri şiddeti söylemelerini, artık ses çıkartmalarını hedefliyoruz bu kadınlarla ilgili. Diyelim şöyle, mutlaka bir tanıdığınız belki de vardır. Avukat veya bir doktor veya bir öğretmen kendi sosyal statüsünü göz önünde bulundurup bunu işte karakola gidemeyerek, herhangi bir destek alamayarak, çünkü seslendiremediği için herhangi bir el uzanmadan kendi başına atlatmaya çalıştığı bir süreç haline gelebiliyor. Ve biz kadınlar belki evet sosyal güç, maddi gücümüz olduğu için bunu maddi olarak çok büyük sarsıntılar geçirmiyoruz. Ama biliyoruz ki psikolojik olarak bunu atlatamıyoruz. Ve bunu atlatmanın en güzel yolu aslına bakarsanız paylaşmak ve belki bir yerde birinin hiç ummadığı bir cümlesiyle kendimize gelmek, kendine getirmek. Bir zaten bununla ilgili özetimiz var. Hafif de oradan böyle bir bakıyorum acaba ne demişiz başka unutmayayım diye. Herhalde her şeyden bahsettim azar azar. Bir kadın hikayesinin asıl, ben bugün birçoğumuz başarı hikayelerimizi anlatırken geçmişe gülümseyebilen, yaralarını sarmış, ayaklarının üzerinde durabilmiş kadınlarız. İşte o bahsettiğim statüdeki kadınlardan. Ve biliyoruz ki hala ağlayan, yarası kanayan, ayağa kalkabilmek için sadece uzanan bir el bekleyen kadınlarımız var. Ve biz onların sesini duyurabilmek için bu yola çıktık aslına bakarsanız. Burada şu anda dediğim gibi Instagram'da bir topluluğuz. Takip ederek bize destek olmanızı bekliyoruz. Yalnızca takip etmek bile aslında bize destek vermek. Çünkü bunun haricinde en başta belirttiğim gibi bir vakıf, dernek olmadığımız için herhangi bir bağış toplamak ya da yardım yapmak, yani maddi anlamda bir yardım yapmak gibi bir niyetimiz henüz yok. Şu anda bu kadınların yanında psikolojik olarak yanında olduğumuzu, tamamen onlarla aynı şeyleri yaşadığımızı belirtmek istiyoruz bir kadın hikayesinde. Teşekkür ederim.
Şöyle de diyebilir miyiz toparlarsak Ayşin? Aslında hepimizin, yani hepimiz kadınız baktığınız zaman, yani cinsiyet olarak hepimiz kadınız. Hepimizin yaşları, boyları, kiloları, saç rengi, ten rengi farklı olabilir. İnsanız sonuç olarak en basiti, yani en net halimizle. Ve hepimizin kalbinde Fiziksel ya da ruhsal yaralar var. Açılmış, söylenememiş, ismi konulamamış, kimseye açıklayamadığın bir nasıl diyeyim, boğazına düğüm olan bir yara var, bir sözcük var ve bunu söyleyemediğin, dile getiremediğin için herkes de seninle aynı pozisyonda olabilir. Yani bu da yaşadıklarını sadece sen yaşamıyorsun. Bu yaşadıklarını senden daha genç biri de yaşıyor. Senden daha yaşlı biri de yaşıyor. Seninle aynı yaşta biri senden çok daha önce bu konuyu yaşamış ve atlatmış. Bak ok ayağa kalkmış demek istiyoruz aslında. Bir pusula olmaya çabalıyoruz ya da ona o kişiyi buldurmaya çalışıyoruz. Belki de bir ruh eşi buldurmaya çalışıyoruz. Ona destek olsun, ona ilham olsun diye. Ben böyle toparlamak istiyorum söylediklerini aslında.
Süper toparladın Adile'cim. <laughs> Ağzına sağlık.
Şimdi bir soru var. Bitti mi bu arada? Yoksa daha açıklamamız gereken bir nokta olduğunu düşünüyor musun?
Aslına bakarsan eklemek istediğim bir şey yok. Zaten dediğim gibi bu hani video izlensin ve bizim hakkımızda bir fikir edinebilsin insanlar diye bir canlı yayın. Bundan sonraki canlı yayınlarımızda başarılı, evet bu yollardan geçmiş, belki çok büyük darbeler almış ama çok güzel şeyler başarmış kadınları da konuk edeceğiz. Bundan sonraki projelerimizde bu da var. Hani gelecek projelerimizden bahsedelim. Daha sonrasında günlük olumlamalar paylaşacağız. Günlük motivasyon cümleleri paylaşacağız. Çünkü bizim gibi gerçekten yaşadığım bir süreç olduğu için bunu belki de bu kadar biliyorum. Bu durumda gerçekten insan manevi, en çok manevi desteğe ihtiyaç duyuyor. Ve biz burada o zamanında bizim bulduğumuz manevi desteği şu anda ihtiyacı olan, manevi desteğe ihtiyacı olan her kadına vermek için buradayız. Bunun haricinde eklemek istediğim bir şey yok. Soruları alabiliriz, yorumları açabiliriz artık.
Öncelikle bir soru var. Toplum baskısını yenebilmemiz için ne önerirsiniz? Bununla ilgili bir çalışma olacak mı diye.
<laughs> Toplum baskısını yenmek, yani bununla ilgili mutlaka bir çalışma olacak. Aslında şöyle bir çalışmamız olacak. Bununla ilgili bilinç açma çalışması diyelim. Yani toplumun baskı yapmamasını sağlamaya çalışacağız aslında biz. Çünkü toplum baskısını yemek çok maalesef çok çok fazla karşılaştığımız bir şey. Hepimizin yediği bir baskı bu. Mutlaka benim de toplum baskısı yediğim şeyler vardır hala bu yaşımda. Ama bunu toplumu bilinçlendirerek toplumun bu şekilde baskısına nasıl tampon bölge olunabilir? Belki bunları verebiliriz mesajlarımızla.
Aslında bir nevi subliminal mesajlar vererek <laughs> pozitif ayrımcılık bile istemiyoruz. Yani aslında amacımız pozitif ayrımcılığa itmek de değil. Kadın erkek değiliz, biz birer insanız, birer varlığız ve hepimizin yani her şeyde, her şeyin önünde eşit hakları olması gerekiyor. Yani ben kadınım diye daha üstün de olmayayım. Öyle bir şey de değil ama baktığınız zaman toplumun sen şu saatte dışarı çıkamazsın çünkü sen kızsın. İşte sen şunu giyemezsin çünkü sen işte dul kadınsın. Ya da ne bileyim sen şu sözü şurada söyleyemezsin çünkü sen bekarsın. Sen şu ortama gidemezsin çünkü sen evlisin gibi. Değişik klişe, basma kalıp bir baskısı da oluyor. Ya da sen ayrıldın, boşandın, evde oturmalısın. İşte ailenin evine geri dönmelisin. Çalışamazsın, ayaklarının üstünde durmamalısın. Çünkü sen işte ne bileyim kız çocuğusun, okumamalısın. Çünkü sen çok okursan bu sefer evlenemezsin, evde kalırsın gibi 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 gibi. Bir sürü var. Ve bunları bir şekilde diyoruz ya, bence 20 kadın olmamız bile farklı farklı şeyleri temsil ediyor bu konuda. Bu arada Gülgün bu soru için çok teşekkür ederim. 20 kadın olmamız bile farklı şeyleri temsil ediyor. Farklı baskıları, farklı yaşanmışlıkları, benzerlik olsa bile farklı yaraları temsil ediyoruz. Farklı yönlere gidiyoruz. Hepimizin farklı bir yolu var ama amacımız bir. Dolayısıyla bence bir şekilde kendi etrafımızdan başlayarak, kendi etrafımızı güzelleştirerek bunu aşabileceğimizi düşünüyorum. Bunu yardımcı olmaya çalışıyoruz zaten. Aslında farkındalığı yükseltmek istiyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten o yüzden hani sosyal sorumluluk projesi değil de sosyal farkındalık projesi diye hep altını çizerek belirtiyoruz. Bu bir farkındalık projesi. Bu bir farkındalık yaratmak için bir araya gelmiş 20 kadının projesi. Umarım 20, 20 bin, 20 milyon
20 milyon. <laughs>
oluruz. Umarım bunu gerçekten canı gönülden istiyorum. Çok istiyorum bu farkındalığı yaratabilmek. Hem erkeklerde hem kadınlarda dediğin gibi insanlığın farkına vardırmak. İnşallah biz de bir yerinden tutarız bu bilincin. İnşallah biz de birine dediğin gibi pusula oluruz, ışık oluruz, yol oluruz.
Şöyle düşünüyorum Ayşin. Bence çoktan başladık bile. Mesela öz eleştiri yapacağım. Ben hikayesi ilk paylaşılan kadının, bir kadın hikayesi olarak. Ve benim etkileşimimde bile benim gözlerimi dolduran, tüylerimi diken diken eden bir sürü tevafuk diyorum. Ben tesadüflere inanmıyorum. Rastlantılar ve güzel şeyler oldu. Mesela bana benzer hikayesinin olduğunu söyleyip benimle iletişime geçen birkaç insan oldu. Ya da benimle aynı şeyleri yaşayıp atlatamadığını düşünen insanlar nasıl böyle kalabildin diye sordu. Benden sonra sanırım Gülcan ablaya da aynı sorular gelmiştir muhakkak. Aslında birilerine bir şekilde dokunmaya başladık bence ilk hikayemizle, paylaştıklarımızla. Hatta temel insan haklarını bile Temel insan hakları ile bile başlamamızın en büyük sebebi buydu. Yani biz kadın haklarına başlamadık. Temel insan hakları evrensel bildirgesinden başladık. Bunun sebebi bile her insanın hakkını savunmak, her insanın kendi hakkının farkına varmasına vesile olarak başlamaktı. Bir sonraki bildirgeler tabii ki farklı farklı devam edecek. Ama şu an ilk başlama sebebimiz mesela insan haklarını seçme sebebimiz temelinde her insanın aynı haklara sahip olduğunu, sadece kadının ya da erkeğin ayrı ayrı değil bir insan hakkı vererek bunu göstermeye amaçladığımız için bence doğru noktada ilerlediğimizi düşünüyorum. Başka sorusu olan var mı bu arada? Bir tek Gülgün'den geldi. Biz birlikte çok daha güçlüyüz, evet.
Bu farkındalık yaratmak daha, yani bir farkındalığımız daha aklıma geldi. Şöyle, Türk toplumunda biz bazı davranışları şiddet olarak algılamıyoruz. Aslında bunlar zaten bu kadar belki de kadın cinayetlerine kadar gitmesine sebep oluyor. Mesela kıskançlık beni sahipleniyor oluyor. Onu giyme, bunu giymeler, işte benim eşim işte bana sahip çıkıyor oluyor. Değişik bu kelimelerle değişik cümleleri, yani aslına bakarsanız şiddetin ilk adımlarını biz bunu fark edemiyoruz. Bu toplumda büyüdüğümüz için belki de. O yüzden bunların da farkındalığını sağlamamız lazım. Yani neyin şiddet olduğu farkındalığını da bir kadın hikayesinde bol bol gündeme getireceğiz.
Ayşin'cim bir sorumuz var. Ne gibi projeniz var? Neler yapıyorsunuz diye bir soru aldık.
Evet. Sohbetin başında biraz bahsettik aslında. Sanırım Hatice Hanım soruyu soran. Canlı yayının başında tekrar, yani ortasından dahil olduysanız başını tekrar izleyebilirsiniz.
Evet.
Kayda alacağız bu canlı yayını. Ama biraz daha bahsetmem gerekirse gelecek projelerimiz içinde öncelikle farkındalık yaratmak var Hatice Hanım. Neyin ne olduğu farkındalığı kesinlikle yaratılmalı. Kadının insan olduğu farkındalığıyla başlayacağız öncelikle. Daha sonrasında da neyin şiddet, neyin hoşgörü, neyin olumlama, neyin pozitif, neyin negatif olduğunun farkındalıklarını yaratacağız. Ama asıl istediğimiz burada manevi desteğe ihtiyacı olan her kadına o manevi desteği el ele verip sağlayabilmek.
Ağzına sağlık Ayşin. Evet. Herhangi bir sorusu olan, herhangi bir erkek çocuklarını eğitmek konusundaki farkındalığa da değinecek misiniz?
Erkek tabii ki değineceğiz Özge Hanım, tabii ki. Bunlar zaten hep öğrenilmesi gereken şeyler. İşte aslında toplumumuzun yanlışlarının farkına vardırmak niyetimiz. Hatice Hanım, Instagram sayfamızı takip ederek aramıza katılmış olursunuz. Biz oradaki herkesi kucaklıyoruz.
Instagram, bu arada Instagram üzerinden biz daha çok aktifiz ama bizim Twitter, YouTube, aynı zamanda bir Facebook grubumuz ve hesaplarımız mevcut. Bunun dışında görüşme sonrası, canlı yayın sonrası mail adresimizi de yazacağım ben. Eğer sizlerin de böyle bu projede bir farkındalık yaratacağını düşündüğünüz, anonim bile paylaşmak isteyebilirsiniz, hiç problem değil. Ama bir kadına ya da bir insana nefes olabilecek, ses olabilecek, bir pusula olabilecek bir hikayeniz varsa ya da çevrenizde böyle bir hikaye yaşandı ve şahit olduysanız, bir başarı hikayesi sizden isteriz. Neden? Çünkü ilk söylediğim gibi konuşmanın başında bu mecrada yayınlanan ilk bir kadın hikayesi, bir kadın bir hikaye başlığımızda yayınlanan hikaye benim hikayemdi. Ve 27 yaşında bir kız çocuğu <laughs> olmama rağmen gerçekten çok ses getirdi. Şu anda ilk yayınladığımız videodan sonra en çok tıklanan, en çok etkileşim alan postlardan bir tanesi oldu. Ve bu hikayeye tekrar baştan alıyorum bu kısmı ama bu hikayeye olan etkileşim çok yüksek oldu ve başka insanlar da, hiç takip etmeyen insanlar bile yazıp hem bana özelden hem bir kadın hikayesinin postunun altına hem mesaj olarak ben de böyle şeyler yaşıyorum, ben de böyle yaşadım gibi kendine yakın hissedip bir şeyin farkındalığını yükseltmiş olduk. Biz buna bir vesile olduk. Sizin de hikayeniz birine bir ses olabilir, bir çığlık olabilir, bir ışık olabilir. Yani gerçekten artık hayattan vazgeçme boyutuna gelmiş, yorulmuş, omuzlarındaki yükü çok ağır gören insanlar olabilir. O yükü hafifletebilirsiniz. Lütfen bizimle hikayelerinizi paylaşın. Ki biz de başka insanlarla paylaşabilelim ve güzel bir çember oluşturalım, farkındalığı yükseltelim. Siz de bizim aramıza böyle katılabilirsiniz aslında.
Evet, tüm kadınların hikayelerini bekliyoruz. Bununla ilgili kimliğiniz gizli tutulabilir. Hiçbir sıkıntı yok bunda. Kimlik açıklamak durumunda değiliz. Bir kadın bir itiraf köşesi yapmayı planlamıştık. Bunu da hayata geçirebiliriz. İnsanların başlarına neler geldiğini gördüğümüzde, okuduğumuzda belki biz de başımıza gelen bir durumu fark etmemize yardımcı oluruz birbirimizin. Bu şekilde hikayelerinizi Adile'nin de dediği gibi her yerden bekliyoruz. DM'den, mailden. Bu arada Facebook grubumuz zaten yazıma açık, duvarı açık. Yani Facebook kullanıyorsanız eğer Facebook grubuna katılıp oradan da duvarda paylaşmak istediğiniz, beğendiğiniz bir söz olur, bir olumlama olur, bir hikaye olur. Bunları da Facebook grupta herkese açık şekilde paylaşabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Oradaki yöneticilerimiz de bu gönderileri onaylayacaklardır. Akışa uygun olan tabii gönderileri. Bunun haricinde benim eklemek istediğim bir şey yok. Senin var mı Adile'cim?
Yok, gerçekten bence açık ve net konuştun Ayşin. Teşekkür ederiz sana bir kadın hikayesini anlattığın için. Sizlerin kafasına takılan herhangi bir soru varsa bizlere her zaman saat kaç olursa olsun mesaj atabilirsiniz DM'den. Hikayelerinizi tekrardan mail üzerinden ya da DM üzerinden atabilirsiniz. Ya da dediğimiz gibi Facebook grubumuzu kullanarak duvardan yazabilirsiniz. Bütün sosyal medya adreslerimizi zaten linkliyor olacağız. Başka bize sormak istediğiniz bir soru yoksa bizi dinlediğiniz için çok teşekkür edeceğiz. Var mıdır herhangi bir soru?
Etiketlemeyi unutmayın hanımlar. Belki size değil ama sizin listenizde bir hanıma veya oradan etkileşim alıp başka bir hanımın bir derdine derman olabiliriz, bulabiliriz. Belki bambaşka hiç umulmadık bir yere, birine ulaşabiliriz. O yüzden lütfen hikayelerinizde bir kadın hikayesini etiketleyin. Hikaye ne olursa olsun bir fincan sabah kahvesinde bile bir kadın hikayesini etiketleyerek paylaşmanızı çok isteriz. Hepinizi çok seviyorum. Ben hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.